Selamünaleyküm değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. BLACK WOLF kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben vallahi çok şükür iyiyim. Sizin de iyi olmanızı isterim. Bugün sizlerle birlikte Arena Breakout Infinite oynuyoruz.
Burada biri var.
Nerede? Ölme.
Benim olduğum yerde.
Ölme. Ölme.
Allah yardım edin.
Ölme. Bura mı?
Bur şura işaretlediğim yer.
Ya sen niye her gördüğün adama sıkıyorsun ya?
Lan adam önümde, adam önümde, önümde.
Aha aldım.
Helal.
Aha.
Helal.
İbo koş Berat'ı almaya. Koş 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 koş.
Lan bacağımı kırdım.
Bacağını mı kırdın?
Ya kırdım derken gitti ya. Biraz canı gitti.
Birkaç saniye daha. Berat first aid kit.
Hayır. Öldüm.
Ya yapma be. Ya sen niye her gördüğün adama sıkıyorsun ya?
Lan adam önümde, önümde.
Tamam saklan bir yere gizlen. Pusuya düşürmeye çalış. Adam şurada diyor, tar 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 üzerine rushlıyor, koşuyor, öldürmeye çalışıyor. Biraz temkinli oyna.
Lan adam önümde, ben bekliyorum.
Se İbo ses alıyorum ha. Yalnız değiliz. Lan hayır. Alo, benim sesim geliyor mu acaba? Alo. Gebereceğim burada, hadi çabuk gel.
Geliyorum. Ya bu ne ya?
İkinci maçtayız. Oo bak şimdi. Bu da safe'e gitme, onlar orayı alır.
Aha aha. Mehmet Mehmet ölüyorum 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 ölüyorum. Yardım ölüyorum.
Öldü.
Düşürdüm.
Ben rushlayayım mı?
Arkadaşlarını alacaklar, bekle rushlama.
Ben can ben can dolduracağım vallahi.
Ben
Botmuş o ya.
Adam beni alıyordu. Eşek gibi mermi harcadım adama ya. Oh! Ya
Aldı.
arka.
arka ya, arka ya.
Arkamı
Şey...
Şurada şurada. Görüyorum. Dikkat edek.
Çok fena sıkıyor ya. Şerefsiz arkadan T K S'yi koydu. Bak hele bak bak bak.
Ben de öldüm.
ben de onu aldım.
Bu ne?
Aldın mı?
Ben size girmeyek dedim ama.
Berat öldün mü?
Ölüyoruz işte.
Öldüm.
İkimizi de aldı.
Ya vay.
Biri daha var.